Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorum sayfamda Demet Özdemir'i çok beğeniyorlar ve bu yüzden de Demet Özdemir'in en güzel fotolarını bir araya getirdim. Gördüğünüz gibi bu fotoda Demet Özdemir kendi yüzünü güzelleştirmek için geldi ve sizlerle de paylaşmak istedi. Demet Özdemir bu fotosunu kendi Instagram hesabında takipçileriyle paylaştı. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Demet Özdemir yüz bakımına geldi ve yüzünün daha da güzel olması için yüz bakımı yaptırıyor. İşte orada olan fotolardan sizlere bir video hazırladım arkadaşlar. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinde Zeynep rolüyle biliyorsunuz Demet Özdemir oynuyor ve herkes tarafından çok beğenildi. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.